Canlaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Recep. Kız arkadaşımla ayrılığımızın üçüncü haftasından sonra intihar eşiğine kadar düşünüp sonra kendimi YouTube'da bulan bir insan. Değişik bir video çekeceğim, ne bileyim. Belki size örnek olur. Oynar mı videosu. Oynar mı başlığı altında bir video. Arkadaşlar, hepinizin bildiği dünyada popülerliğini salmış olan bir R D R iki Red Dead Redemption oyunu var. Sistem gereksinimlerine göre bilgisayarımız oynar mı? Veya nasıl bir, ee, grafik oynanış metni elde ederiz, tamam mı? Zaten oyunun sistem gereksinimlerinde gördüğünüz gibi i beş iki bin beş yüz K işlemci, A M D F X altı bin üç yüz sekiz gigabayt RAM, ee, yüz elli gigabayt kullanılabilir bir disk istiyor sizden zaten. Ekran kartı olarak da yedi yüz yetmiş iki gigabayt. Tabi bunlar minimum sistem gereksinimleri arkadaşlar. Piksel piksel oynamak istiyorsanız bu şekilde, ee, oynayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey de var. Bu oyun yüz elli gigabayt. Tamam mı? Bu oyunun kurulumu var en az dört gigabayt. Yani nereden baksanız bir buçuk iki gününüzü alacak sizin. Boku bokuna indirmeniz, kurmanız, işte kurulumlarını yapmanız. Ben de bu videoyu şu yüzden çektim. Sen kardeşim bu oyunu indirmeden önce, tamam mı? Bu kadar işte yüz elli gigabaytı indir bir gün boyunca bekle, dört beş saat kurulumunu bekle yapmadan önce dur kardeşim bir indirme. İndiren insanların bilgisayarında nasıl oynanılıyor, nasıl bir grafik elde ediliyor, hangi ayarlarda ne şekilde oynanılıyor ona bak. Tamam mı? Benim şöyle kapat bunu. Benim kendi bilgisayarım zaten iki bin beş yüz işlemci, on gigabayt RAM'im var. Benim iki gigabayt ekran kartım, G T yedi yüz kırk ekran kartım var. Tamam mı güzel kardeşim? Ee, ya belirttiği zaten sistem özelliklerinde yedi yüz yetmiş iki gigabayt istiyordu minimum olarak. Aralarında hiç fark yok demeyin. Gerçekten fark var. İki ekran kartının chipsetle alakalı bir fark var. Ee, şimdi ben size oyunun, ee, nasıl bir bilgisayarımızda sonuç elde ettiğini göstereyim.
Bring him in here.
Ya ben buraları şu anlık geçeyim. Sinematik moduna atlayalım. Tamam mı?
Indoors, son.
<clears throat> Şimdi oyunun birinci bölümü burası arkadaşlar.
We need you strong.
Tamam mı güzel kardeşim benim?
Okay.
Şimdi dediğim gibi iki gigabayt, e, ekran kartım var. G T yedi yüz kırk ekran kartım.
All right.
i beş iki bin beş yüz işlemcim var.
Let's head out. Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch.
on gigabayt RAM'im var. Ekran kartı çok fark ediyor arkadaşlar.
We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail.
E, tabii kasmalar mevcut şu anda hala oyunda.
This goddamn
Ama bu şekilde oynanır.
Been two days or more like this now.
Bu oyundan zevk de alırsınız.
Oh, it has to blow over soon.
Gayet iyi. Yani benim oynadığım ayarlara gelecek olursak, tamam mı? Her şeyin en düşüğüne çektim. O şekilde oynuyorum. Yani görmüş olduğunuz gibi iki bin kırk yedi zaten, e, megabyte istiyor. Her şeyin en düşüğüne, tamam mı? Bu seviyede oynayabiliyorsunuz. <laughs> Fakiriz oğlum. Fakiriz oğlum, ne yapalım oğlum? Her şeyin en düşüğüne çekiyorsun. Bu sistem gereksinimleriyle, bu bilgisayar özellikleriyle bu şekilde oynayabiliyorsun.
Bridge coming up. Take it easy.
Şimdi aynı uzantıyı, e, ilerleyen videolarda, ilerleyen zamanlarda Elden Ring için de yapacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. E, oynar mı videosu altında birçok oyun yapmayı düşünüyorum. Tabi destekleriniz olursa daha da iyi olabilir. Mutlu istedik lan en azından kendimizi bir hikaye hikaye yorum morum bir şey yapın lan. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.